Evet arkadaşlar, sömestr için Kocaeli Bilim Merkezi'nde etkinlikler varmış. Şimdi biz Alin'le oraya doğru gidiyoruz. Hadi vlogumuz başlasın.
Evet. Anne oraya seramik şeyine gidelim mi?
Olur.
Merhaba arkadaşlar, bugün seramik yapacağız. Diyoruz ama on beş dakika daha beklememiz lazım. Bekliyoruz işte. Ablalar burayı temizleyecek. Neden bizi bekliyorsunuz? Ablalar. Arkadaşlar burayı temizleyecekler. Sonra biz, ben orada yapacağım, sonra evde boyayacağım.
Gel yanıma. Yakup Ras. Tamam, yazdıralım. Yakup Ras.
Şimdi.
Bu çubuklar bir de sihirli. Bu çubukları eğer havaya kaldırıp böyle vurursanız ses çıkıyor. Yapın bakalım. İndirin çubukları. Tablonun kafasını nasıl bir şey yapmak istiyorsun?
Bak kalıplar geldi.
Şöyle bir şey mi?
Teşekkürler. İster misin kullanmak?
Şu çiçeği kullanırım.
Yap bakalım. Tablonun buraya mesela bak gözünü yapabilirsin.
Tamam.
İkiye böl. Mesela bak şu işaret koy mesela gözleri. Herkes beni duyuyor mu? Sıvıyorum. Bu kural anne ve babalarınız için de geçerli. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yaparken de bu talaş kalemlerini kullanabilirsiniz.
Biraz daha yoğur şimdi.
Abla yardım eder misin?
Yoğur şimdi.
Abla yardım eder misin?
Ne yapmak istiyorsun?
Göz yapamadım.
Tamam mı? Kedimizin kulakları. Şimdi kedinin kafasını yapacağız birlikte, tamam mı? Yapalım mı? Hadi gel yapalım. Böyle. Tamam mı? Bu bizim kedimizin kafası, tamam mı?
Ama çok büyük oldu.
Çok mu büyük oldu? Ama böyle dedim ki büyük olsun. İstersen küçültebiliriz böyle. Bu iyi mi? Bak böyle.
Ama
Buraya da kulaklarını koyacağız kedinin.
oldu.
Olur mu? Tamam.
Çiçek ama.
Çiçek yapmak istersen de bak ne yapacağım.
Birazcık da su alacağız. Normalde yapıştırma işi için benim çamur yapmam lazım. Evet, onlar sizin olacak. Eve gidince kedini boya olur mu prenses? Buraları da minik çentikler böyle.
Şimdi anne bunun üstünden geçeceğim.
Tamam, çıkar.
Bayrak yapıyorsun. Yuvarlak yapıyorsun. Oo. Ne yapacağım bir daha söyle. Şimdi bu, bu noktadan sonra onu yapman zor. Buraya şerit açıyoruz ya böyle cetvel gibi. İşte o zaman bunun kenarını düz kesiyorsun. Hep çamuru al mesela. Bu
Burada çiçek var, burada kulakları var, burada tokası var, burada da kafası. Böyle yaptım. Burada çiçeğin yüzü var. Arkasında Alin yazıyor. Şimdi ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
Her yer çok sıra değil mi?
Ee, arkadaşlar şimdi nereye arkadaşlar nereye gireceğimizi bilmiyoruz. Şu an arıyorum.
Oluruz çünkü çok merak ediyoruz. Aynen. Arkadaşlarına sürpriz yapacağım. İçinde sürpriz var. Nasıl? Çantanın içinde mi? Hı hı. Marmelat bu kadar insana nasıl yetecek bir sürpriz olabilir ki? Görürsün anne. Al nefesini Marmelat. Bırak annem. He, he, ana nefes al dedi.
Çekil şimdi, çekil, çekil.
Anne bu elimle böyle yapıyorum böyle.
Evet gördüm.
Dur olmadı arkadaşlar. Dur olmadı.
Heyecanlanma ya.
Hiç başladı. Şimdi arkadaşlar annem oraya geçecek, ben de buraya çıkacağım. Arkadaşlar bugün işte bilim merkezini gezdik, şimdi eve gidiyoruz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bye.